Her ay, her ay bizde beş Y T L para alıyorlar. Her ay. Artı yaptığı hizmet sıfır. üç senedir burada görev yapıyorlar. üç senenin içinde taşındı.
Turgut Özal Mahallesi'nde bulunan TOKİ üç konutlarında ikamet eden vatandaşlar, TOKİ Emlak Yönetimi'nin dört yıldır hiçbir iş yapmadıklarını, topladıkları aidatların nerelere verildiğini bilmediklerini, konutlardaki eksiklerin yapılmadığı gerekçesiyle toplantı düzenlediler.
Bir tarafı sulamadılar. Bütün ağaçlar çürüdü. Yeşillik diye zaten bir bir şey yok. Güvenlik diye hiçbir bir şey yok. Ama ne kadar biz geride kalırsak, bugün ne kadar geride kalırsak devamlı böyle kalırız. Yönetim gelir, paramızı yer, çeker gider. Y T L daire başı üç Y T L, iki Y T L yüz yetmiş beş kuruş yapıyor. Bunu komple net topluyorlar. Şu anda bugünden sonra her ay yedi Y T L bunlara fazladan para vermiş oluyoruz.
Yaklaşık üç yüz kişinin katıldığı toplantıda vatandaşlar da aynı görüşte olduklarını belirterek TOKİ Emlak Yönetimini istemediklerini, bunun için tüm sakinlerden imza toplayarak ilgili yerlere vereceklerini açıkladılar.
Yani ikiye bölünce bu işler olmuyor. Evet. Ben pişman oldum. Neden oldum? Kimse kimseyi desteklemedi. İkiye bölündük. Eğer Dursun abi varsa ben